Bugün sizlerle tek marka makyaj Kiko ürünleriyle makyaj yapacağız. Bronzer'ı ve dahası en çok sevdiğim Kiko fondötenleri, nemlendiricili olanı. O zaman hep birlikte başlıyoruz. Gerçekten de böyle silikon bir yapısı var sanki. Kokusu beni bir tık rahatsız etti ya. Niye böyle oldu? Arkadaşlar çok güzel. Kiko'nun Smart Hydrating fondötenini kullanacağım. Bendeki Warm Rose 05. Oriflame'den almıştım. Şöyle bir sünger. Arkadaşlar makyaj süngeri tavsiyeniz varsa yoruma bırakırsanız çok mutlu olurum. Real Techniques'in bende var. Onu kullanmadım. Almıştım ama açmadım. Artık son çare onu açacağım sanırım. Bir türlü istediğim gibi çıkmıyor ya. Sanki böyle tamam güzel ama hani <laughs> benim beklentim mi çok yüksek bilmiyorum. Şu süngerlerle bir anlaşamadım gitti yani. Neyse. Son Concealer diyor. Çok hafif bir kapatıcılığı var. Bir de çok küçük. Bakın minicik. Yani avuç içine sığıyor. Şimdi bunu deneyelim hep birlikte. Gördüğünüz gibi zaten hani vadi zaten yüksek kapatıcılık değil. Özellikle orada da sormuştum. Kapatıcılığı düşük. Göz altını fazla yormayan bir kapatıcı. Çok sevdiğim Sculpting Touch Stick kontürü. Bir iki kere falan kullandım. Çok güzel ya. Şimdi önemli olan bunu güzel bir şekilde dağıtabilmek. Şimdi bir kaş kalemi var. Bu tarafında tarama fırçası. Diğer tarafı ise bildiğimiz kalem. Şu meşhur Green Me bronzer'ını Warm Sienna rengi. Harika bir bronzer. Biraz tozutmuş ama kusuruma bakmayın. Bunu uygulayacağız.
Aslında bir aydınlatıcım yok. Onun yerine bir tane farı var. Ama bunu alırken de zaten aydınlatıcı niyetine de kullanırım demiştim. Onu da şimdi deneyeceğiz. Avon'un şöyle bir fırçası var benimle. Onunla uygulayacağım. Oo, bayağı da parlak, simli. Far olarak şu ikili farını deneyeceğim. Önce açık rengini bütün gözüme uyguluyorum ki nötrlesin. Evet, normal günlük makyajda kullanılabilecek güzel bir ürün. Hatta şöyle bir fırçayla da bir şey deneyeceğim şimdi. Şunu şöyle bırakalım. Gayet oluyormuş bu arada. Kiko'dan eyelinerım yok diye üzülüyordum. Biraz beni zorladı. Ama olsun, hiç yoktan iyidir bence. Ve Festival Glow maskarasını uygulayacağım. Fırçası da şöyle. Şimdiden dudağa geçmek istiyorum. Önce Golden Rose'un dudak kalemini geçeceğim. Daha sonra da Kiko'nun 103 numaralı rujunu uygulayacağım. İsterseniz parlatıcısını da üzerine uygulayabilirsiniz. Ben uygulamadım ama bence gayet güzel bir renk. Makyajım bu şekildeydi. Fondöteni, bronzları, kontür stiği falan harika. Çok beğendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.